Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi altı tahminlerin ötesinde hareketli başladı. Geleneksel sıcak bölgeler zaten kaynıyordu ama daha yeni yılın girmesiyle beraber bütün bölgelerde büyük harekatlar ve çatışmalar var. Venezuela'yı ayrı tutarak konuşuyorum. Onunla ilgili zaten sabah saatlerinde bir video yayınlamıştım. Devamını da son durumu da vereceğim. Ama bunun dışında Yemen, Sudan ve Somali hatlarında çok büyük bir hareketlilik var. Ve bu hareketlilik İran'daki ayaklanmayla beraber bütün bir coğrafyanın temelinden sarsılmasına neden olan bir kimlik taşıyor. Ve bu arada beklenmedik ittifaklarla karşılaşıyoruz. Beklenmedik ittifaklar. Nedir o beklenmedik ittifaklardan biri? Suudi Arabistan. Suudi Arabistan'ın Birleşik Arap Emirlikleri ile Yemen'de devam eden bilek güreşi Sudan'a yansıdı. Sudan esas olarak İsrail Birleşik Arap Emirlikleri ittifakına karşı araları hala tam olarak düzelmiş bir anlayamadığımız ama limoni de olsa birbirlerine en azından saygı göstermelerinden bir ilham aldığımız Mısır ve Türkiye'nin net olarak belirleyici rol oynadığı bir coğrafya. Abdülfettah el-Burhan'ın şimdi anlıyoruz. Önce Riyad'a gitti, sonra Kahire'ye gitti, oradan Ankara'ya geldi. Yani Abdülfettah el-Burhan, Sudan'ın meşru yöneticisi, Suudi Arabistan'a ilk giderek sonrasında zaten işin içinde olan Mısır ve Türkiye liderleriyle görüştü. Niye? Çünkü Suudi Arabistan Yemen'de karşı karşıya kaldığı Birleşik Arap Emirlikleri'nin tozunu Sudan'da tam anlamıyla silkelemek amacıyla devreye girmiş vaziyette. Yeni bir askeri güç olarak bir anda e, Sudan lideri başına hani talih kuşu kondu derler ya yılbaşında, aynen öyle. Mısır zaten bölgenin güçlü ülkesi. E, Türkiye zaten bölgesel süper güç. Bir de buna Arap dünyasının süper gücü <laughs> Suudi Arabistan katılınca e, Kordofan ve Darfur'un kuzeyinde büyük başarılar da arka arkaya gelmeye başladı. Özellikle Türkiye'nin aktarmış olduğu drone kim e, varlıkları, anladığımız kadarıyla Bayraktar T B ikiler olağanüstü işler yapıyorlar ama Sudan ordusunun e, bazı müttefiklerinin de Kordofan harekatında doğrudan Suudi Arabistan'dan destek aldıkları yönünde ve çok başarılı harekatlar gerçekleştirdikleri yönünde e, bilgiler geliyor. E, Hartum'u ele geçirdikten sonra merkezindeki gücünü kurumsallaştıran e, Sudan ordusu şu anda Kordofan üzerinden bir temizlik harekatı yapıyor. Görüntüler o harekatlardan akıyor arkadaşlar. Son yirmi dört saatte gelen görüntüler bunlar. Yine amatör kameralarla çekilmiş görüntüler. Fakat o görüntülerde Sudan ordusunun e, çok düzenli bir ordu değil Sudan ordusu, gördüğünüz gibi görüntülerde de. Yani bir Türk Silahlı Kuvvetleri değil ama e, yeni ekipmanlarıyla ve özellikle hava desteğiyle çok önemli görevleri icra ettikleri ve Kordovan'da çok önemli bir yere doğru ilerlediklerini görüyoruz. Ve e, gerçekten oradan gelen bilgiler e, hızlı destek güçleri Muhammed Hamdan Dagalo denilen milis liderinin başkan liderliğindeki hızlı destek güçlerinin bazı noktalardan panik çekilmeleri gerçekleştirdikleri, hakim oldukları bölgelerde suni bir mülteci sorunu yaratmak için de işte Sudan ordusu geliyor, hemen bavulları toplayın, kaçın buradan diye insanları zorunlu göçe zorladıkları yolu yönünde de bilgiler alıyoruz. Niye yapıyorlar? E tabi savaşta en kolay iş, hele hele milis teşkilatıysanız, sivil halkın arasında e, kalkan vazifesi görmesini sağlamak, kendi emniyetinizi sivil halkın göçünün orta yerine yerleştirmektir. O zaman tabii aklı başında hiçbir ordu sizi orada vuramayacaktır. Böyle bir durum var ama yine söylüyorum, bizim yolladığımız dronlardan e, bir saldırı gerçekleşti. Hızlı Destek Kuvvetleri Güvenlik Danışmanı El Başa Tabik, çok önemli bir adam. Perşembe akşamı yaptığı açıklamada Hızlı Destek Kuvvetleri Komutanı Muhammed Hamdan Dagalo'nun güvenlik danışmanı Hamit El Ebu Bakar'ın Sudan ordusu tarafından Orta Darfur eyaletinin başkenti Zalengei kenti yakınlarında düzenlenen bir insansız hava aracıyla öldürüldüğünü duyurdu. Bu çok önemli bir hikaye. Çok önemli.
Bir tür e, dönüm noktası olarak adlandırılabilecek nokta, Amerikan merkezli sosyal platform Facebook'a yapmış paylaşımda e, kuzey, orta ve batı kesimlerinde faaliyet gösteren milis gruplarının El Saif El Battar askeri birliğine liderlik eden bir adam. Komutan danışman Hamit El Ebu Bakar'ın ölümünü duyurarak başsağlığı dileklerini iletmiş. Suikast düzenlemekle suçlamış. Ne suikastı ya, savaştasınız. Bunun adı suikast değil ki. Adam bir komutanı öldürüyor. Yani e, sonuçta e, savaşın da kendine göre bir hukuku var. Ve suçun bedelini ağır ödeyeceklerini de şey yapmış. Sudan'ın batısındaki Zalengey yakınlarındaki Varanga bölgesinde El Firdos köyünde milis güçlerinin bir toplantısına yapılmış saldırı. İyi istihbarat, iyi şey SİHA ve e, yüzlerce re, re, sav, milis savaşçısını içeren El Saif El Battar e, grubunun da en kanlı gruplardan biri olduğu, katliamlara en çok katılan gruplardan biri olduğu da belirtiliyor. Kordofan hemen hemen şu anda temizlenme sürecinde. Onun devamında anladığımız kadarıyla kuzeyden güneye doğru çok büyük bir taarruz olacak ama bu hemen olacak bir durum değil. Çünkü şu anda Sudan'da on sekiz eyalet var. Bunlardan on üç eyaleti ordu nihayet ele geçirmiş durumda. Elde olmayan beş eyaletin tamamı da Darfur'da. Yani e, o Darfur'daki o beş eyaleti geri almadan Sudan ordusu ve Sudan halkı rahat edemez. Orada İsrail'le Birleşik Arap Emirlikleri belli ki Somaliland gibi yeni bir devleti kurmak için büyük çaba harcıyorlar. Ama Türkiye'nin, Mısır'ın ve Suudi Arabistan'ın Sudan'da buluşması tarihi bir dönüm noktasıdır. Hoşça kalın.